Merhaba arkadaşlar, Spor Artı Eğlence kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Süper Lig'de yirmi birinci haftanın en iyi on birini açıklayacağız. Evet, haftanın on biri adlı videomuzda yirmi birinci haftayı yapıyoruz bugün arkadaşlar. Evet, Süper Lig'de yirminci haftanın ardından haftanın on birini sizlere aktaracağım arkadaşlar. Her hafta olarak düzenli bir şekilde bunu devam ettireceğiz arkadaşlar. O zaman hiç lafı uzatmadan haftanın on birine geçelim. Evet arkadaşlar, haftanın on birinde kalede Gençler Birliği'nden Hopf var. Hopf gerçekten çok güzel bir mücadele verdi bu hafta. iki numarada ise Fenerbahçe'den Gökhan Gönül var. üç numaraya geldik. üç numarada Kulusic var Gençler Birliği'nden. dört numarada ise Trabzonspor'dan Mustafa Yumlu var. beş numarada Akhisar Belediyespor'dan Caner Osmanpaşa var. altı numarada ise Sivasspor'dan Atıf Şeyşu var. yedi numarada ise Fenerbahçe'den Diego Ribas var. sekiz numarada ise Beşiktaş'tan Atiba Hutchinson var. dokuz numarada ise Trabzonspor'dan Marco Marin var. on numarada Gençler Birliği'nden El Kabir var. Ve son olarak ise Akhisar Belediyespor'dan Hugo Rodallega var. Evet arkadaşlar, haftanın on biri bu şekildeydi. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenme tuşuna ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haftanın on biri bu şekildeydi. yirmi birinci haftanın ardından oluşan haftanın on biri bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz arkadaşlar beğenme tuşuna lütfen basmayı unutmayın ve eğer yirmi ikinci haftayı da istiyorsanız yorumlara bunları lütfen belirtmenizi rica ediyorum. Hepinize görüşmek üzere o zaman arkadaşlar. Haftanın on biri videosuyla haftaya görüşmek üzere.